Merhaba arkadaşlar, program kanalına hoş geldiniz. Ben Buğra Aras.
Ben Mertcan Bahar.
Evet, bugün arkadaşlar Mertcan kardeşimle yeni Mirage haritasının mini haritasında oynuyoruz. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk kardeşim.
Ne haber lan dal kavuk?
İyidir lan dal yarrak.
Oğlum böyle mi konuşacağız seninle?
Aa.
Sen ne kadar terbiyesiz bir insansın ya.
Yakışmadı.
Ha? Ne kadar terbiyesiz, kana bozuk.
Baba eğimsize bakın arkadaşlar. yirmi üç mermi attım adamına.
Eğimsiz değil oğlum. Mouse'um yere doğru bakıyordu ve kaldıramadım. O derece.
Pardon, eğimsiz değil, beyinsiz.
<gasps> Arkadaşlar bu arada daha fazla böyle mini haritalar, işte Cobblestone'un minisi, biliyorsunuz ki Dust iki çektik, çok sevildi.
<laughs>
Daha fazla istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın.
En az on beş bin gelsin ya.
Tamam, mi, mide gitme, mide gitme.
Hakkıdır hakka tapan.
Geri gel. Gel geri gel. Gördüm seni. Bu kadar.
Abi kafadan yedin, nasıl on dört yiyorsun?
Ya nasıl kafadan yedim amına koyayım? Nasıl sallıyorsun ya?
Headshot atınca on dört atıyorum.
Ben A geliyorum kardeşim. A geliyorum, haberin olsun.
Geldim hadi bakayım.
Bana sonradan deme. Nereye gittin aga? Buraya gittin aga. Hop.
Abicim A'ya nereden geliyorsun? Sıkıntılı mısın sen?
Palas'tan geliyorum. İlla yani aşağıdan mı gelmem gerekiyor? He? Bana onu söyle.
Ben, ben seninle oynayacağım ya. Dur dur bir alışayım da. Bir haritaya alışayım.
Alış. Neredesin it? Neredesin oğlum? Bomba kurayım bari. Bomba kuruyorum ya.
Salak sesini duymayacağım değil mi bomba kursu?
Nerede oğlum o? Easy.
A, a, Valek. Valek var.
Yemin ediyorum Valek varsa hoşum.
Valek var arkadaşlar.
Öyle diyeyim. Yemin ediyorum <laughs> Valek yok.
Tamam, yemek var o zaman.
B'ye gidiyorum, sıkıldım. Lan oğlum hiçbir şey yok ya. Sen niye bu kadar ağlar oldun bu aralar?
Ya da map T map'i.
Yo.
Ne ne? Ananın amı.
Easy. Easy. Oyun oynatmam.
Ya oğlum aptal mısın sen kardeşim?
Ne alaka, ne yapayım Allah Allah. Vurmayayım yani süt.
Bak gene kışkırtma falan yapıyorsan çıkayım gideyim ben.
Yok oğlum hiçbir şey yapmıyorum yani. Süt yerine koyuyorum seni.
Süt yerine koyuyorsun. Ben de seni fasulye yerine koydum o zaman şu anda.
He. Ben A'dayım şu an.
Ne yapayım? A'dasın. Ne güzel.
Evet. Bomba kurdum hatta A'ya. Neredesin? Gördüm.
Ses verdim.
Duyuyorum. Sesini o kadar duydum ki.
Bak gördüm diyor. Geri zekalı nasıl görebilirsin?
Hayır, sesini al.
Buradan gelecek bu salak. Anın
Easy. Basisçi meto.
yetmiş iki ne ya?
A a. Basis öyle gangsta gibi kafana bir şeyler takıp gezme. Sikerim.
Ne alaka gangsta şimdi?
Tamam mı? Öyle artist artist geziyorsun ama C S'de bir hissin lan.
Nerede gezmişim oğlum artist artist? Aa, benim kulaklığımın sesi kısık, o yüzden ses kasamıyorum.
Ananı avradım.
Bak.
Woo!
Ananın amı. Ananın amı.
Bana deme. Bana demediğini farz ediyorum ve götten giriyorum.
Sana demiyorum kardeşim de zaten bu küfürlerim benim bipleyeceksin. Ben Hollywood'a gideceğim diyorum amına koyayım.
Aaaa! Kardeşim vurma. Hadi siktir git lan. Easy.
Abi bir ibnelik yoksa ben şerefsizim. Bir ibnelik var şu anda.
Cidden hiçbir şey yok. E yani böyle iyi oynayışımla bile kışkırıyorsun.
Bir ibnelik var, çözemiyorum.
Anladın mı?
Yok yok, iyi oynayışın diye bir şey yok. Sen ne zaman iyi oynamışsın ki amına koyayım da burada.
İyi oynayışım insanları kıs...
Bak Allah'ım her saniye bak. Anın.
Basit. Kışkır köpek gibi.
Yok, küfür etmeyeceğim artık ya.
Edemezsin zaten. Aferin, ben etmiyorum, sen de etme. <laughs>
Kendimi, kendimi tutabildiğimi tüm Hollywood alemine göstereceğim arkadaşlar şu anda.
Aynen öyle. Göster bakayım nasıl gösteriyorsun. Nasıl gösteriyorsun göster. Basit.
Allah belanı versin.
Oğlum bela okuma, Ramazan ayındayız ya.
Ramazan ayına daha girmedik.
Girdik. Şu an bu videoyu izliyorsanız girdik. Bitti.
E, bu videoyu biz ne zaman çekiyoruz? Ben sana söyleyeyim, dört Haziran iki bin yirmi.
Ah. Oha.
Ne oha, ne oha.
Basit.
Ananın amı.
Oğlum yeter artık be.
Abicim sileceksin lan bu küfürleri.
Aa. Hayır silmeyeceğim.
Bu, bu küfürleri bipleyeceksin.
Etme o zaman.
Yoksa telifi vururum kafana.
Basit.
Abi hile var. Oğlum. Hile var.
Vallahi hile yok ya. Sen böyle...
Normal değil.
Sen işte benim iyi oynayışım kışkırtıyorsa ben başarmışımdır.
Dur bekle. Bakayım. Şu an bir yere pustum. Bakayım çıkar çıkmaz bir vurabilecek misin yine?
Pus bomba. Bomba kurarım. Pus. Bombayı da kurarım. Sana da koyarım.
One tap'i yersin öyle, tamam mı?
Oo, One tap'e bak amına koyayım ya.
Hadi hadi yaylan buradan, kırmayayım kafanı hadi.
One tap'e baksana arkadaşlar, görüyorsunuz ben başarmışım bazı şeyleri.
Arkadaşım bir şey diyeceğim de şu an sen e, bir, Gabe'ın şu an senden şikayetçi olsa, yani sen sürekli olarak bu adamın yaptığı map'leri bir değiştiriyorsun.
Hı.
Yok mini map'miş.
Nasıl değişiyor?
Kardeşim adam böyle bir map yapmadı. Mini map diye bir şey yok C S'de.
Yapsaymış o zaman. Ben mi dedim yapma diye?
Sen, sen kafana göre yapamazsın işte böyle bir şey, anladın?
Gaben'a ben mi dedim yapma diye? He?
Abicim yapamazsın kafana göre. P V P C S G O mu oynuyorsun sen?
Ne alaka ya? Sen neyden bahsediyorsun dayı?
Ne? Aa!
<laughs> Bir tane bile vuramadı. Elayü.
Çocuk seni var ya, ayak parmağımı sokacağım ağzına, emdireceğim seni.
Hiç de bir şey yapamayacaksın lan bana.
Ha, <laughs> yapacağım, göreceksin sen. Ben bir tarih yazacağım ve siz o tarihe tanıklık edeceksiniz.
Senin götünden ben kan alacağım yavşak.
Azıcık delikanlılığın varsa A gelir misin? Ucundan lan, çok azıcık varsa delikanlı.
Ya, B'ye bomba kurdum.
Bak yok işte delikanlı.
B'ye bomba kurarım ben aga.
Hmm, kurarsın be.
Lan B'ye bomba kurdum zaten. Kurarsın değil, kurdum yani.
Kurdun. Hmm, kurdun.
Şu an evde olduğunu biliyorum.
Mesela nereden biliyorsun abi?
Ses kasıyorum.
Ses ben. Shift'le geliyorum ben orada.
Ah, enayi.
Bomba patladı. Geri zekalı senin.
Enayi git çöz. Hadi.
Abicim T M P bu.
Hadi.
Ben T'ye geçiyorum.
Easy. Easy game. Metroya koydu bu ko. Ağla. Bak kışkırtıyorum seni. Nasıl kışkırıyorsun? Bir köpek gibi.
Ben T'ye geçiyorum. T'ye geçtim ben.
Geç. T'ye de geç. Oraya da geç.
Kafama göre.
Geç.
Map T M P arkadaşlar, şimdi izleyin.
B'ye gitmiş. Bak bak. B'de olduğunun seslerini duyuyorum şu an. Bombayı kurdu. üç, iki, bir. Sonra eve doğru bir yeltendi. Evin aşağısında durdu.
İzle izle. Valek'le izle. Ne ala memleket ya. Millet boşuna veriyor bu oyuna senelerini.
Bombayı çözdüm amına koyayım.
<laughs>
Çözüyorum.
Aha çözdün.
Aaaa! <laughs> dokuz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Patla patla. Patla. Ananın.
Timing!
Abi nasıl patlamaz ya?
<laughs>
Nasıl patlamaz ya?
Basitsin oğlum metoli, basitsin metoli. Ne oldu meto, ne oldu meto?
Sen var ya bala göre oyun oynayan bir adamsın. Göt verensin sen. Kanıtlarım da var.
Aaaa! Ah be, çok zevkli ya.
Göt veren.
Kışkırtmayı çok seviyorum böyle insanları, biliyor musun?
Gaben'a mail atmayanı da ben bak ne yapayım ben.
Hey, buna mail atamazsın ki.
Nasıl atamam?
Basit.
Mail adresini biliyorum adamın.
Basit. Bil. İstediğin kadar bil. Selam da söyle. Hadi bakayım.
Bak oğlum gelsin çayımı da içsin de bari de tam olsun.
Gelsin çayımı da içsin çünkü ben bir suç işlemedim. He işledim, o da seni öldürmek.
Sen şu an P V P server yapıyorsun kafana göre.
Ne oldu? Bomba attın öldün mü? He? Palas'ta olduğunu biliyorum.
Anın abi hile bu şerefsiz.
İyice.
Hile yüzde bir.
Vallahi <laughs> hilem yok. Se
Yüzde bir milyon hilesin.
Ses kastım. Seni de böyle ağlattım.
Yüzde her ses kastın.
Şak şak şak. Şuk şuk şuk.
Ne, neyle kastın sesi öyle?
Kulaklıkla. Neyle kasacağım?
Shift'le yürüyorum ben sabahtan beri.
Siktir git, şifre yürüyormuş.
O nasıl olacak?
Şu anda B'desin mesela.
Bak shift'le yürüyordum arkadaşlar.
Yok.
Kanıtlarım da var yani.
B'de değilsin sen şu an o zaman.
Bak shift'le yürüyorum deyince hemen B'de değilsin diyor.
Easy.
Arkadaşlar hile olduğu kanıtlandı bu arkadaş.
Hilesiz bir şekilde Mertcan'a götten giriyorum. Gördüğünüz gibi ağlıyor. Hile açsam da ağlıyor.
Kanıtlandı.
Açmasam da ağlıyor.
Kanıtlandı.
Ulan ben boşuna o zaman hile açıyormuşum.
Ananı sikeyim.
Easy. <laughs>
Çok korktum ya. Çok korktum ya.
Neymiş? T M yapayım biraz.
Abi oradan oraya o kadar hızlı gelemezsin bu arada.
Geliyorum. Sen işte gelemiyordun. Neredesin Meta? He? B'ye mi gittin yine? B'ye gitmemiş. A'da.
Öyle one tap yersin kafan, tamam.
Aa! Bu da hep one tap atıyor amına koyayım ama biz göremiyoruz. Ben seni ben seni bu videoda bak.
Çünkü kardeşim sol üstte adamlar koymuş oraya, gördün mü?
Ben seni bu videoda ağlatıyor muyum?
Adamlar yo ağlamadım ben. Ben ağlamadım, açık konu.
Ben ağlatıyorum.
Abicim ben kimi ağlattım? Beni ağlatmadım. Başka birini ağlattıysam bilemem.
Ben seni ağlattım videoda. Bitmiştir. Hadi oğlum hadi ya. Of. Bu kadar korkak oynama be. Easy. Kaybol. Başka kapıyı. Hadi yürü. Öyle sessiz kalma.
Yok küfür etmeyeceğim ki ben. Bu senin bir tane kurgun var ya, diye orada koyuyorsun küfürleri.
Edemezsin zaten. He. A acilsin oğlum.
<laughs>
Aciz bir insan olduğun için habire küfür ediyorum.
Ben aciz bir Ne yapalım, Allah da beni böyle yaratmış.
Palas'ta olduğunu biliyorum. Basit.
Aa, sen de karakter yoksun. Karakter fakiri bir adamsın.
<laughs> Niye niye öyleyim? Çünkü seni yeni.
Fukara seni. Allah da belanı verir bir gün.
Çünkü seni ye Çünkü seni yeniyorum değil mi?
Yo, benimle ne alakası var bu durumun?
E niye öyleyim?
Niye öyle? Bir de soruyor musun bunu utanmadan arlanmadan? Pezevenk.
Sen böyle ağlamaya devam et. Ben de yenmeye devam edeceğim. Söz. Sana söz. Sözüm söz.
Baksana adam hilesiz oyun oynayamıyor ya.
B'ye gidiyor şu an.
Adam hilesiz, bak izle izle güzel.
B'ye gidiyor. Ya izleme yok ki. Ses kasıyorum.
Sesi öyle kasabilen bir adam yok Türkiye'de. Ben niye kasamıyorum? Öyle one tap yer, one tap yersin kafana, ses yok.
Aaaa! Sen şey sanıyorsun değil mi? Şu an şey kafasında beni kışkırtıyor. Hileyi açmış bir şekilde kışkırtıyor ve şey yapıyor zannediyorsun değil mi? Ya ben onu vuruyorum, zevk alıyorum. Hı?
Ne, ne anlatıyorsun oğlum? Ne anlattın kendin de bilmiyorsun ki bu adam.
Aynen kardeşim. Ananı sikeyim, yanıyor.
<laughs> Aynen kardeşim. Kendi kendine ne anlattığını bilmiyor ki adam.
Hoş yapmış sikerim dalağını.
Easy.
Abi bunlar duvar mı, karton mu, kavva mı?
Mukavva. <laughs> Kardeşim seni bugün hilesiz bir şekilde kışkırttım, kudurttum, öyle küfürler ettim.
He? Seç birini, hangi? Tamam bak, al, yirmi, otuz altı kere aynı cümleyi kurmana gerek yok.
Tamam mı? Ben bitti, kazandım.
L C aptal oç değil yani.
Ee, arkadaşlar Mertcan'a götten girdim. Gördüğünüz gibi daha fazla ağlamasını istiyorsanız beğenip like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.